Evet, Yunanistan bugün gündemin odağında ve az önce hep son dakika notlarını paylaştık. Saat 14'te önemli bir toplantı gerçekleşecek. Lagarde, Juncker, Draghi ve Eurogrup Başkanı Dijsselbloem hem IMF'in işin içinde olduğu hem Avrupa Merkez Bankası'nın katıldığı önemli bir Yunanistan zirvesi yapılacak saat 14'te. Bugün Yunanistan konusunda bir uzlaşı olabilir haberleri geliyor. Pazardı son tarih. Pazar günü bir AB zirvesine gerek kalmayabilir deniliyor. Sonuçta orada bir kriz var ve bu yayılır mı, domino etkisi olur mu derken Türkiye'de Avrupa ile ve Yunanistan'la iş yapan iş dünyasının da elbette etkilendiği görülüyor. Peki buna karşı ne gibi önlemler alınıyor? Biz biraz bunu konuşarak başlayacağız bu bölümde. Stüdyomuzda Hikmet Eraslan var. Kendisi Dosso Dossi Fashion Show'un yönetim kurulu başkanı. Hoş geldiniz Hikmet Bey yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi Yunanistan gündemin odağında, Yunanistan krizi Avrupa ile iş yapan Türk şirketleri nasıl etkiledi dediğimizde tekstil, hazır giyim biraz öne çıkıyor sektör olarak. Neler söylemek istersiniz? Tedbir alıyor musunuz? Neye göre hazırlanıyorsunuz şu anda?
Şimdi maalesef şu geçmiş bir iki sene içerisinde özellikle Avrupa'daki kriz, bir de üstüne üstlük Doğu blokunda Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan sorun, Orta Doğu'da yaşanan sorun hepsi peş peşe geldiğinden dolayı bütün ihracat yaptığımız coğrafyalara şu anda ihracat yapamıyor durumdayız. Başta Yunanistan bizim çok ciddi ihracatımızın olduğu bir yer olmasa da ama oradaki istikrarsızlık, oradaki belirsizlik bugün Avrupa'daki alımları da çok etkilemekte. Avrupa Birliği'ndeki ihracat yaptığımız İngiltere, Almanya gibi ülkeler buradaki gelişimi, buradaki gelecekle ilgili kaygılarından dolayı onlar da ticarette böyle bir daralmayla birlikte çok bekle gör durumu var.
Yani herkes bekle göre mi geçti biraz?
Bunun yanında bir de tabii diğer Orta Doğu coğrafyasındaki sıkıntılarla birlikte aynı dönemdeyiz maalesef.
Hepsi aynı döneme denk geldi. Büyük bir talihsizlik oldu aslında. Rusya, Ukrayna, Suriye, hemen Avrupa'da Yunanistan, yani dört bir tarafımızda hep sorunlu gelişmeler var ve bizim bunlar ihracat pazarlarımız.
Biz en büyük ihracatımızı Avrupa'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya yapıyoruz. Ama diğer taraftan bir Libya pazarımız vardı. Bir Orta Doğu'daki Arap ülkelerine, bütün Suudi Arabistan'dan tutun da bütün o coğrafyalara bizim tekstil ihracatımız çok yüksekti. Ama bir anda bavul ticareti adı altında ciddi ihracatlar gerçekleştirdik. Ama bunların bugünkü istikrarsızlığı ve oradaki o coğrafyaların IŞİD tehdidiyle birlikte darmadağın olması bugün ekonomiyi tamamen daraltmış durumda ve büyük bir sıkıntıyla yüz yüze şu anda Türk tekstilcisi.
Rakam verelim mi biraz izleyicilerimiz daha iyi anlasın diye? Yani rakamsal olarak nasıl bir etkilenme oldu şu anda?
Evet.
Evet, ihracatta çok ciddi düşüş olduğunu biliyoruz. Hani kur etkisine rağmen, kurda yükselişe rağmen ki hep bildiğimiz kur yükselirse bu ihracata yarardı, öyle olmadığını gördük.
Evet. Evet.
Ne kadarlık bir etkilenme var?
Şimdi Türkiye'de kurun ne zamanki artmasıyla birlikte bu her zaman dediğiniz gibi ihracatçı çok yarar sağladı. Ama bu dönem alım gerçekleşmediği için bu hiçbir şekilde bir fayda göstermediği gibi işte geri dönüşler şu anda yaklaşık %15, %20 oranında Laleli Osman Bey piyasasında bu %60-70 oranında düşüş var.
Düşüş.
Bu bölgenin otomatik ve direkt olarak sattığı coğrafya Orta Doğu, Avrupa dışındaki bütün coğrafyalar diye düşünebiliriz. Rusya, Ukrayna ve bütün Doğu Blok ülkeleri ve buradaki sıkıntıyla birlikte yani bu gerçekten şu anda bütün bölge Merteri olsun, Çağlayan olsun ciddi sıkıntı içerisinde insanlar işçi çıkartmak zorunda kaldı ve bu umut ediyorum ki bir an önce düzelmeye başlar. Aksi takdirde hiç iç açıcı bir tablo yok karşımızda.
Yıl sonu hedefler, rakamlar hepsi revize edilmek durumunda mı kalacak o zaman?
Kesinlikle öyle olacak.
Şimdi tabii siz bir organizasyon yapıyorsunuz, Dosso Dossi.
Evet.
Aslında orada biraz da doğrudan ihracat modeli gibi farklı bir konsept.
Evet.
Hem işi hem tatili bir araya getiriyorsunuz değil mi? Bütün bu saydığınız ülkelerdeki iş yaptığınız insanları çağırıyorsunuz. Onlara bedava tatil yaptırıyorsunuz.
Evet.
Ama karşılığında mal almalarını istiyorsunuz.
Aynen öyle. Biz bu dönem, bugüne kadar aslında bunları çok küçük çapta da olsa hissediyorduk. Ama bu dönem fazla katılım olmasına rağmen, çünkü o bedava tatil dediğimiz olayı çok cazip buluyor insanlar. Para da harcamadıklarından dolayı bir hafta, yani bir 3500 dolarlık gibi bir tatil programından bahsediyorum.
Bir hafta bedava tatil yapıyorlar.
Aileleriyle birlikte geliyorlar. Şimdi bunu ödemedikleri için tabii bu dönem çok cazip olduk. Ama bu sayının artmış olmasına rağmen bir o kadar ciroya yansımadı. Alım yapamıyorlar. Daha küçük öncesinde 100 bin dolar, 200 bin dolar alışveriş yapan bir insan şu anda 40-50 bin dolarlarda. O 40 yapan 15-20 bini ancak doldurmaya bakıyor.
Belli bir alt sınır var mı? Şu kadarlık yapacaksınız alışveriş.
Tabii ki minimum 15 bin dolar bizim alt limitimiz var. Ama biz bir önceki dönem özellikle Aralık döneminde katılımlar az olduğundan dolayı no limit dedik müşterilerimize. Yani limit olmadan da alabilirsiniz. Şu şu demek, bizim yıllardır tanıdığımız bu müşterilerimize biraz empati kurarak onların katılımını sağladık. Ve biz o dönem onu yapmamış olsaydık %50 müşteri kaybına uğrayacaktık. Ama biz onu yaparak en azından onlara cesaret verdik. Gelip alışveriş yaptılar. Gelip ürünü Türkiye'den alıp mağazalarına götürüp sundular ve karlı çıktılar. Çünkü öyle bir dönemde, krizin olduğu dönemde herkes kabuğuna çekildiği zaman sizler de bir iki adım atarsanız aslında avantajlar size dönmeye başlıyor. İşte biz o dönem böyle bir atraksiyonla müşterilerimizi elimizde tuttuk ve onların kazanımına sebep olduk.
Bunu kaç yıldır yapıyorsunuz? Sonuçta bütün modada gözlerin bu tarafa, Türkiye'ye dönmesini de sağlıyorsunuz. Ünlü isimler getiriyorsunuz.
Evet.
Bu yıl nasıl geçti? Haziran'daydı. Hem de seçim sonrası yaptınız. Hemen seçim sonrası bir haftada.
Biz tabii programımızı bir sene sonrasını programını yaptığımız için seçim bizim üstümüze geldi. Yani biz programı <laughs> seçimden dolayı aslında bizim için de çok bir zarar da oldu. Çünkü basın yansımaları o anlamda çok da iyi olmuyor. 8-14 Haziran'da Antalya'da gerçekleştirdik. Bildiğiniz gibi her sene farklı bir top model getirerek Türkiye'deki moda endüstrisini olsun, dünya moda endüstrisini olsun Türkiye'ye yönlendiriyoruz. Ve bu Türkiye'deki ürünün satılmasına da vesile olduğu gibi tanıtımına da bir o kadar vesile oluyor. Bizler şu anda 5000 alım heyetiyle birlikte 10. senemizi Aralık ayında 10. senemizi kutluyor olacağız. Bu da Türkiye için, bu da bizim sadece satış yapmaktan ziyade tanıtım anlamında da çok büyük bir misyon edindiğimizin bir göstergesi.
Bir haftada ne kadarlık bir ekonomi yaratmış oluyorsunuz? Nasıl bir işlem hacmi oluyor orada?
Yaklaşık 40'tan 50 milyon dolar arasında bir işlem hacmi gerçekleşiyor. Ama bizim devamında repet dediğimiz, yani ürün alımı söz konusu olduğunda bu yıl içerisinde 70 milyona 100 milyonları buluyor. Ama işin totalinde 100-110 milyon dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştiriyoruz.
Yani bir haftada 100 milyon dolarlık bir ekonomi diyebiliriz o zaman.
İlk yansıması 50, daha sonraki alımlarla birlikte 100 milyona kadar çıktığını söyleyebiliriz.
Yılda iki kere yapıyorsunuz galiba, değil mi?
İlkbahar ve sonbahar, ilkbahar, kış, sonbahar, pardon, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış koleksiyonlarını tanıtan yılda ayrı iki mevsimde gerçekleştirdiğimiz organizasyon bu. Ocak'ta yapıyoruz, bir de Haziran ayında yapıyoruz. Dolayısıyla tatile çağırdığımız bu insanları işte kışın geçmişte Uludağ'da yaparak kar tatilini sunuyorduk. Şimdi de Antalya'da denize götürüyoruz onları.
Antalya'da mı? Kaç kişiyle başladınız? Şu anda kaç kişiye ulaşıyorsunuz?
İlk dönemde 45 kişilik neredeyse küçük bir aile. Evde bile konuk edeceğimiz kadar küçük bir sayıydı ama bugün 5000 kişilik bir gruba ulaştık. Ve Antalya'da 20 oteli kapatıyoruz. Ve bütün ülkelerden aynı anda 5000 kişinin geleceği uçaklar, seyahatler düzenleyerek ciddi bir ekonomi gerçekleştiriyoruz Antalya için, Antalya'nın tanıtımı için. Bu insanların gidip dönüp de Antalya'yı anlatmalarıyla birlikte Antalya turizmine bir o kadar katkısı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu varlıklı insanlar kendi ülkelerinde mağaza sahibi, butik sahibi bu insanlar gidip Antalya'daki o bulundukları otelleri tekrar anlatarak en azından tekrar Antalya'ya dönüşümleri kendileri olmasa da başka arkadaşların dönüşümlerini sağlamış oluyorlar vesilesiyle.
Yani bu iş tatili konsepti tuttu. Buna devam edeceksiniz. Ve bir şekilde insanların satışa dayalı bir festival gibi düşündüğü bir konsept aslında.
Evet.
Önümüzdeki dönemde de devam edeceksiniz. Tabii doğrudan ihracat yaparak biraz o tarafa da katkı sağlamayı hedefliyorsunuz ama bu yıl başından beri rakamlar çok iç açıcı değil aslında.
Kesinlikle.
İhracatta çift haneli kayıplar devam ediyor.
Maalesef.
Önümüzdeki aylar için beklentiniz nasıl? Biraz toparlanma da olabilir mi?
Yani aslında bugünden yarın çok hızlı bir değişim olacağını ben düşünmüyorum. Bugün Rusya'daki sorun ortada. Ukrayna ile onların çekişmesiyle birlikte doğal olarak iki müşterimizin, iki büyük alım grubumuzun olduğu coğrafyada zaman zaman sıcak ya da soğuk savaşların olduğu yerler oluyor bu coğrafyalar. Ve ürünü aldıklarında satamadıkları zaman bize de yansıması oluyor. Çünkü en büyük ürünü genelde Türkiye'de tedarik ediyorlar, Çin'den tedarik ediyorlar. Şimdi bizim bu anlamda bir ilk 6 ay içerisinde ben çok düzeleceğini düşünmüyorum.
Ama ondan sonraki süreçte bu siyasi konjonktür değişirse, bu ikili ilişkiler Avrupa Birliği Amerika'nın katılımıyla birlikte Rusya ile Ukrayna arasındaki ilişkiler düzelirse ben o zaman hızlı bir şekilde düzelebileceğine inanıyorum. Bunun da ben yılbaşından sonra gerçekleşebileceğine inanıyorum ancak.
Yani önümüzdeki yıla biraz kaldı umutlar, öyle gözüküyor. Peki üretmek mi daha zor şu ortamda, satmak mı?
Evet, kesinlikle. Şu anda ikisi de zor. Yani şu anda üretseniz satamıyorsunuz. Satabilecek noktalarda da krizler var. Krediyle çalışan firmalarımızı ben biliyorum. Ürünü onlarca yıldır çalıştıkları insanlara verdiklerinde bu sefer tahsilatını yapamıyorlar. Ve bu dolayısıyla her tarafta bir kitlenme, her tarafta bir daralma olduğunu gösteriyor. Bu üretimin gerçekten çok meşakkatli olduğunu ben 10 sene önce üretim yaptım ve kapatmak zorunda kaldım. Çünkü pazarlama boyutunda daha çok başarılı olacağımı umut ediyorum. Nitekim de öyle oldu ve bununla ilgili de bir kitap yazdım, İyi ki battım diye. Oradan öğrendiklerimi en azından bugün pazarlamayla telafi edip üretici arkadaşlarıma destek olmaya gayret gösteriyorum.
Hazır giyim, tekstil gerçekten şu dönemde özellikle parite bu kadar oynakken, kur bu kadar oynakken biraz daha zorlaştı. Sonuçta Euro'nun bir değer kaybı var. Bu Avrupa ile iş yapan tekstilciyi nasıl etkiledi? Bizim hep o kafamızdaki algı, Türk lirası değer kaybederse bu ihracata yarar, neden gerçekleşmiyor?
Evet. Evet. Peki biz şu anda ürettiğimizi Avrupa'ya satmaya kalktığımızda bunların hiçbir dönüşümünü alamadığımız zaman işte bu sebepler oluyor. Yani kur, bugün paritenin bu kadar değişken olmuş olması, Avrupa'daki alımın düşmüş olmuş olması bunların aslında ihracatımızın düşmüş olmasına vesile olmuştur. Parite evet ihracatçıya her zaman yaramıştır. Çünkü genel giderlerini Türk lirası yaparken alacağı tahsilatı euro ya da dolar üzerinden yaptığından dolayı karlıdır. Ama bu dönem bu karlılık da hızlı bir şekilde yitirilmekte. Çünkü genel giderlerimiz arttığı için biz hiçbir şekilde elimizde belli bir kar, belli bir miktar bulunduramıyoruz bu durumun içerisinde.
Şimdi şu anda 2.70'lere dayanan bir kur var. Hani göreceli günlük bazda düşüşler olsa da hani baktığımız zaman tarihi zirvelere yakın bir kurla karşı karşıyayız.
Evet.
Bu işte 2.66'lık, 2.67'lik kur şu anda yarıyor mu size? Yarar mı, zarar mı?
Yani şu anda tabii aslında bu nokta doğru bir ihracatçı için çok doğru bir parite. Yalnız tabii bunun değişkenliği işte petrolün yükselmesiyle gerçekleşiyor, hızlı bir oynama. Bizim paritenin çok yükselmesi ya da çok çok düşmüş olması aslında özellikle ürün sattığımız Rusya coğrafyası için çok önemli değil. Önemli olan bizim o bölgeleri mal satabiliyor olmamız. O zaman paritede bizlerin birkaç doların eksiye satıyor olmamız bizi etkilemiyor. Şu dönem hiç satamıyoruz. Hiçbir şekilde ürünü onların tezgahına verecek ve onların da ürünü satabilecekleri bir durum olmadığından dolayı bütün sıkıntı gerçekleşiyor. Aslında ben Laleli'deki sistemin ya da Osman Bey'deki sistemin küçük alımlar olduğunu, yani bavul ticareti diye adlandırdığımız alımlar olduğundan dolayı onlar da çok fiyata bakmıyorlar. Yani bir ürünü 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar fazlasını aldıklarında kendi ülkelerinde 3 katı, 5 katı fazla sattıkları için hiçbir zaman onları çok ilgilendirmiyor. Dolayısıyla bizim ihracatçılar gibi sentlere, 20 sentlere, 30 sentlere ürün sattığımız bir durum söz konusu değil. Bizler bu anlamda daha tok satıcıyız. Daha müşteri kitlemiz daha butik müşteriler olduğu için büyük alımlar yapan müşteriler değil.
O yüzden etkilenme de daha fazla oluyor. Peki bu durumun rakamların biraz daha kötüleşmesi ne zaman başladı?
Evet.
Yani bu ilk 6 ayı geride bıraktık. Yılbaşından beri mi böyle yoksa son bir ayda biraz daha belirginleşen bir bozulma mı?
Hayır, bu yaklaşık 1,5-2 senedir başlayan ve bu son 6 ay içerisinde daha da belirginleşen bir sıkıntı.
Daha da belirginleşti.
Yani bu
Yani burada kur da hesaplarınızı çok değiştirdi o zaman. Çünkü 6 aydır dolarda ciddi bir zıplama var.
evet, ama o kesinlikle bizi özellikle o piyasayı hiçbir şekilde etkilemedi. Ben onu ihracatçılar, büyük marjda ürün satan insanlar için bunu söyleyebiliriz. Ama ben bunun Rusya'daki alım heyetleri için hiçbir etkisi olduğunu düşünmüyorum.
Yani kur sizin hesapları değiştirmedi ama dış pazarlardaki bozulma sizin hesapları değiştirdi.
Kesinlikle asıl bizim sorunumuz, bölge sorunu bu durumda.
En çok hangi ülkenin kötü durumda olması sizi etkiliyor burada? Rusya mı?
Rusya yani 147-150 milyona varan bir nüfusu var. Türkiye'deki en büyük alımı yapan bir ülke. Onların yerine şu anda telafi eden Türkiye Cumhuriyetler var. Kazakistan, Kırgızistan, onlar nispeten şu anda araya girmiş olsa da ama Rusya'nın ve Ukrayna'nın bu pazar içerisinde ve de üstünde çok ciddi etkisi olduğunu söyleyebilirim.
Yani burada tekstilci, hazır giyimci Rusya'daki krizden etkileniyor. Siz tabii turizm bacağını da biraz temsil ediyorsunuz.
Evet.
Dosso Dossi hem iş tatil konsepti önemli bir festival olduğu için.
Evet, kesinlikle.
Turizm de bunu çok hissediyor. Yani Rus turist gelmiyor şu anda.
Şu anda %20 ile 30 oranında bir Rus turizminden kaynaklı, Doğu bloku turizminden kaynaklı bir düşüş var. Antalya'da olsun, İstanbul'da olsun.
Bunlar çok yüksek oranlar tabii.
Çok yüksek oranlar. Bunların Yunanistan'a gittiğini biliyorum. Bunların Rus hükümetinin özellikle Soçi'yi ya da Kırım'ı desteklemek adına bütün vatandaşlarını oraya yönlendirdiklerini biliyorum. Bundan dolayı Türkiye'ye gelişler azalmıştır. Kırım Rusya için çok stratejik, çok önemli bir yer olduğundan dolayı vatandaşlarını özel promosyonlarla, daha onların gidebilecekleri bedava biletlerle Kırım'a yönlendiriyor. Çünkü Kırım'daki turizm oldu olası Ukrayna'nın ekonomisini çok etkileyen bir yerdir. Bunun çok cazip bir yer olabilmesi için Rusya üzerindeki ve de Rusya'daki diğer, Ukrayna'daki diğer ülke şehirlerin bu anlamda Kırım'ın ne kadar iyi bir şekilde gittiğini gözlemleyebilmeleri adına Kırım'ı bu anlamda çok büyük bir destek sağlıyorlar.
Yani büyüme yurt dışından gelecekti ama yurt dışında bir bozulma olduğu için o büyüme size gelemiyor şu anda.
Gelemiyor. Biz biliyorsunuz bu dönemde özellikle turizmcilerimiz iç piyasada promosyonlarla bunu telafi etmeye kalkıyorlar. Ama bizim ne var ki geçmiş 6 ay öncesinde ben yine Antalya'da böyle bir seslenişte bulundum arkadaşlarıma, turizmcilere. Fiyatlarımızı biraz düşürürsek biz Yunanistan'a, Kırım'a ya da Soçi'ye, başka coğrafyaları daha ucuz gidecekleri yerleri en azından bu müşterilerimizi tekrar tutarız. Acentelere bu anlamda biraz empati kurmamız gerektiğini söylemiştim. Maalesef biz hiçbir şey, sanki hiçbir sorun olmamış gibi davrandığımızdan dolayı turizm bugün bu şekilde ve Avrupa'ya ve de iç piyasaya dönük hareket etmekte.
Onlar da fiyat düşürsek bile çözüm olmuyor noktasındalar. Yani bunun da geçmişte denendiğini ama çok işe yaramadığını söylüyorlar. Tabii turizm tarafı da önemli, tekstil tarafı da. Son olarak sona doğru yaklaşırken tekstilde şu anda döviz borcu ne kadar? Döviz borcu riski ne kadar? Onu da soralım kurdan dolayı.
Yani ben net olarak size rakam olarak bunu veremeyeceğim. Ama ben yine ihracatçılar için bu döviz paritesinin farklılaşması, hızlı değişimlerinin bizim özellikle piyasamızda satım yaptığımız yerlerde hiçbir önemi olmadığını ve de özellikle ihracatçılar için bir sıkıntı oluşturduğunu, büyük alımları yapan fabrikalar için ciddi sıkıntılar yarattığını biliyorum. Arkadaşlarımdan bunu her zaman konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ama rakam olarak size buna net veremem.
Yurt dışındaki talebin düşmesi sizi daha doğrudan etkiliyor kurdan ziyade.
Çok ciddi bir şekilde etkiledi bu durum.
Hikmet Eraslan, çok teşekkürler yorumlarınız için. Dosso Dossi Fashion Show'un yönetim kurulu başkanı konuğumuzdu. Kısa bir ara, birazdan gündemin öne çıkan başlıklarına bakacağız.